Merhaba arkadaşlar, yepyeni videomuza hoş geldiniz. Call of Duty Black Ops 6 Sezon 1 Reloaded güncellemesinde yakından bakıyor olacağız. Bu güncellemede 5 Aralık Perşembe günü Türkiye saatiyle 20.00'da çıkıyor olacak. Oyunun hem multiplayer, zombi ve Warzone modlarını birbirinden farklı yeni içerikleri bu videoda sizlerle birlikte inceliyor olacağız. Oyuna yeni gelecek etkinlikler olsun, yeni silahlar, Warzone Ranked bilgileri ve oyundaki hile konusundaki son bilgileri sizlerle birlikte tartışıyor olacağız. Ayrıca bir de heyecan verici bir haberim var. Oyunun bir süreliğine kadar ücretsiz oynayabilirsiniz. Bir tarihte açıklandı. 13 Aralık 20 Aralık'a kadar da zombi ve sayılı multiplayer modlarını bedava olarak da oynayabilirsiniz. Mevcut hangi modlarında bedava olduğu yazıyor. Belki bu tarz içerikleri seviyorsanız, Warzone haberleri veya işte Call of Duty hakkında son bilgileri istiyorsanız da kanalıma abone olabilirsiniz. Bir de beğeni atarsanız da süper olur. Çayınızı, kahvenizi aldıysanız da şimdi videomuza başlayalım.
Bravo 6. Going dark.
Öncelikle bir duyuru geçmek istiyorum. 5 Aralık Perşembe günü, yani güncelleme gününde saat 19.30'da YouTube'da canlı yayında olacağım. Yeni gelen içerikleri derliyor olacağız ve ayrıca de oyun hakkındaki sorunuzu chatte canlı yayında cevaplamaya çalışacağım. Zaten genel olarak da YouTube'da her hafta canlı yayında oluyorum. Hem de zamanınız varsa veya işte chat'e bizlere selam vermeyi unutmayın ve şimdi diğer haberlere de geçelim. Warzone'a neler geliyor onları bir tartışalım. Şimdi Call of Duty Warzone'a bu güncellemeyle birlikte Battle Royale Ranked modu geliyor olacak. Artık sıralamalı maçlarda yeteneklerinizi kanıtlayabilirsiniz. Bronzdan başlayıp top 250'ye kadar da yükselebilirsiniz. Haritada Urzikstan haritası olacak. Rating SR nasıl işliyor? Nasıl daha fazla rank atlayabilirsiniz? Bunları sizlere bir açıklayayım. Öncelikle zaten Warzone Ranked'ı daha önce oynadıysanız da bunları zaten hafifçe tecrübe etmişsinizdir. Çok fazla bir değişiklik yok. Performansınız artık daha da detaylı şekilde ödüllendiriliyor. Daha o seviyede bir rakibi alt ederseniz de daha fazla SR kazanırsınız. Diyelim ki işte Iridescent'sın veya işte Crimson'sın. Eğer ki top 250'deki bir adamı öldürürsen de sana daha fazla SR puanı veriyor olacak. Veya işte Gold'daysan Diamond veya işte Platinum'daki bir rakibi öldürdüysen de bu sistem aynı şekilde işliyor. Kişisel eliminasyon sayınız da kazandığınız SR'a etki ediyor. İşte eğer ki oyunu 5. bitirdiyseniz ona göre bir puan geliyor veya işte daha fazla kill aldıysanız da sizlere ona göre de farklı SR puanları da oyunda veriyor olacak. Eğer ki Battle Royale Ranked moduna katılmak istiyorsanız da öncelikle 30 maç boyunca şu hedefleri tamamlamanız gerekiyor. Battle Royale'de ilk 15'e girmeniz lazım. Resurgence'da da ilk 6'ya da girmeniz gerekiyor. Eğer ki bu 30 maçlık sistem önceki oynadığımız maçları sayıyor mu veya işte yeni gelecek güncellemeyle birlikte tekrar mı kasmamız gerekiyor? Bunun konu hakkında çok fazla detaylar paylaşmadılar ama güncelleme gününden nasıl bir değişiklik olacağını hep birlikte görüyor olacağız. Evet, Warzone Ranked konusunu anlattıysak da şimdi sizlere Warzone'un genel konusu veya işte yıllardır sorunu çektiği hile konusunu sizlerle birlikte tartışmak istiyorum. Yer geldiğinde kanalımda bu konu hakkında çok fazla da bahsetmesem de farklı videolarda da bu konuyu dile getiriyorum. Genellikle hile konusunda çok fazla reklam veya işte çok fazla clickbait yapmak istemiyorum. Her ne kadar Activision Ricochet sistemiyle bazı ilerlemeler kaydetmiş olsa da şu noktalar üzerine durulması gerekiyor. Hilecilerle mücadele için daha agresif bir yaklaşım benimsemeli. Nasıl yani? Mesela o işte oyuncuların donanımını tamamen banlayabilir. IP ban veya işte farklı şekilde ban yöntemleri deneyebilirler. Oyundaki Warzone olsun, multiplayer'daki Ranked lider tahtaları da sık kapsamlı denetimlerinden geçirilmesi gerekiyor. İşte birinci sıradaki adam acaba hileci mi yoksa işte farklı sıralamadaki insanlar hileci mi, bunların kontrol edilmesi lazım. Emin olun ki bu Warzone Ranked modunda da çok fazla hileci olacak. Ayrıca de zaten ben direkt Warzone Ranked moduna girmeyi de düşünmüyorum. Çok fazla hile olacağı için de oyunda şüphelenmek veya işte bu konu hakkında herhangi bir önlem alınmasa da Ranked modunda oynamayı düşünmüyorum. Hem kendi zamanıma yazık, hem arkadaşlarımın zamanına yazık, hem de oyuna genel olarak da harcadığım mesai yazık oluyor. Eğer ki bu unsurlarda devam ederse oyundaki Ranked modlarını tamamen kapatmalı lazım ve bu sayede hem hileciler hem de genel oyuncular bu konuda çok fazla zaman kaybı yaşamazlar diye düşünüyorum. Sonuç olarak da %100 bir çözüm aşaması olmasa da yani önerebileceğim unsurlar bunlardı. Farklı yorumlarınız varsa da yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Şimdi Call of Duty'ye eklenecek yeni etkinlikleri bir göz atalım. Yeni LTM Sleigh Ride Resurgence modu. Sleigh Ride Resurgence modu bu güncellemenin en dikkat çekici modlarından biri. Bu modda ölümcül kar toplarını atarak da düşmanı saf dışı bırakabilirsiniz. Kontrol noktalarındaki Noel ağaçları ele geçirin ve bonus loot kazanabilirsiniz. Ayrıca da haritada gizlenmiş olan ren geyiklerini de avlayarak da avantaj sağlayabilirsiniz. Sonraki etkinlik ise Holiday Rush ve daha fazlası. Holiday Rush Area 99'da oynanacak. Yüksek seviye loot ve daha fazla bir gaz çemberi kapanmasıyla aksiyon dolu bir oynanış sizlere sunuyor. Bu etkinlik 19 Aralık'tan 3 Ocak'a kadar devam edecek. Oyuna yeni silahlar geliyor olacak. Maelstrom Shotgun, AMR Mod 4 Sniper Rifle ve korkutucu Cleaver Melee Weapon oyuna ekleniyor olacak. Ayrıca de Call of Duty bizlere yeni bir etkinlik paylaştı. Squid Game etkinliği Call of Duty 2025 Ocak ayında gerçekleşiyor olacak. Tamamen çok fazla bir detay paylaşmadılar. Sadece bir fragman paylaştılar. Bu etkinlik hakkında çok fazla detaylar mevcut değil ama az çok nasıl olacağını bir tahmin edebiliriz. Muhtemelen Battle Royale tarzı 100 kişilik herhangi bir bölgede hayatta kalmalı challenge tarzı bir etkinlik yapabilirler. Aklıma gelen unsur bu ama gerçekten çok fazla ilginç bir etkinlik olacağını da düşünüyorum. Aslında Call of Duty'nin bu tarz etkinliklerini gerçekten çok seviyorum.
Daha öncesinde zaten The Boys etkinliği olsun, farklı etkinliklerinde görmüştük. Aslında bir bedava oyun olarak da bu tarz etkinliklerin Warzone'a gelmesi gerçekten çok güzel oluyor. Bir sonraki etkinlik Gobblegum Mania, sadece zombi modu için geçerli ve bu modda 5 Aralık'tan 19 Aralık'a kadar devam edecek. Bubblegum etkinliğinde bu ödülleri nasıl açabilirsiniz? Etkinlik bitmeden de birlikte çalışarak da iki yeni Gobblegum dahil olmak üzere de yeni ödülleri bu sayede açabilirsiniz. Yani tek yapmanız gereken oyunda zombi modunda Gobblegum'ları tüketmeniz olacak. Bir sonraki etkinlik Merry Mayhem Multiplayer Zombie ve Warzone etkinliğinde yeri olacak. 5 Aralık'tan 19 Aralık'a kadar devam edecek ve ödül olarak da Maelstrom Shotgun silahını sizlere veriyor olacak. Tek yapman gereken sadece XP kazanarak bu oyun modlarını oynayarak da yeni silahı açabilirsin. Bir sonraki etkinlik Archie's Festival Frenzy, Multiplayer Zombie ve Warzone'da bunları oynayabilirsiniz. 19 Aralık ve 3 Ocak'a kadar devam ediyor. Ödül olarak da AMR Mod 4 Sniper Rifle'ı sizlere veriyor olacak. Düşmanları temizle ve hediye kazan. Call of Duty Warzone'da her modda düşmanları öldür ve ikmal kutularını açarak da özel Jolly Archies kazanma şansı yakala. Bu Archies'leri kullanarak da hediyeler satın alınabilir ve açtığınız içindeki ödülü de kullanabilirsiniz. Bir sonraki etkinliğimiz limitli versiyon olarak da Jingle Hells etkinliği geliyor olacak. Bu yeni etkinlik Liberty Falls zombi haritasındaki farklı zombiler olsun, etraftaki unsurlar tamamen değişiyor olacak. Bu arada farklı şeyleri keşfedebilirsiniz ve oyundaki farklı mekanikleri de yeni olarak da tekrardan keşfedebilirsiniz. Şimdi Black Cell'e geçelim. Black Cell hakkında farklı yenilikler mevcut. Black Cell'e yapılan yeni eklemeler arasında sadakat bonusu dikkat çekiyor. Bu bonus oyunculara şu avantajları sağlıyor. XP artışı ikinci sezon veya işte sonrasındaki her yeni Black Cell satın alımı ile birlikte oyuncular %10 XP artışı kazanıyor olacak. Bu bonuslar diğer XP artışlarıyla 2 çarpı etkinlikler olsun, XP jetonları birleştirilebilir. Maksimum artış olarak da eğer ki durmadan 5 sezon boyunca Black Cell satın aldıysanız da %50 XP artışı elde edebilirsiniz. Ancak bu bonus oyunun son sezonu bitmesiyle sona eriyor olacak. Bu yenilik sadece Black Cell'i satın alanlar için geçerli olacak. Yani eğer ki Battle Pass satın aldıysanız söz konusu olmayacak. Oyuna yeni bir perk geliyor. İsmi de Reflex. Zaten bu Reflex perk'ünü normal bir önceki Warzone'da biliyorsunuz. Örneğin işte C4 veya işte Claymore'lara bunlar detone olmadan da kaçabiliyorsunuz. Zaten bu son dönemde de acayip derecede çok fazla pusucu olduğu için de Claymore'lardan veya işte bu tarz tuzaklardan kaçmak gerçekten çok zor oluyor. Sezon 1 Reloaded güncellemesinde geliyor olacak. Ayrıca de nasıl açacağımıza dair veya işte net bir açıklama bulamadım ama güncelleme geleceği zaman da bunu görüyor olacağız. Öncelikle multiplayer kısmına geçelim ve daha sonra da zombi kısmında da videomuzu bitirelim. Bu güncellemede bizi tam 3 yeni harita bekliyor olacak. Hacienda eski Black Ops OG haritası serinin klasiklerinden biri olarak geri dönüyor. Rocket Strike, Tanzi ailesinin karşı mücadele edeceğiniz yepyeni bir harita. Ve tabii ki de tatil havasına giriyoruz. Nuketown Holiday haritasının bayram versiyonu olacak. Yeni festival etkinlikleri de süreli modlar olarak da geri olacak.
Run Snack takımlarınızı birlikte en çok kurabiye toplamak için de mücadele ettiğiniz eğlenceli bir mod. Infectious Holiday klasik bir Infected moduna tatil havası katıyor. Ayrıca de Shrapnel Radar Perk ve High Roller Wildcard gibi yeni ödüller de bu sezon Reloaded güncellemesinde geliyor olacak. Ve geldik güncellemenin en heyecan verici kısmına. Zombi modu için yeni harita Citadel des Morts geliyor olacak. Bizi Avalon'daki gizemli bir kaleye götürüyor olacak. Bu kale hem tarihteki karanlık olaylardan hem de modern suç örgütlerinden esinlenmiş. Haritada ayrıca de Sentinel Artifact adında güçlü bir antik eseri keşfetmeye çalışacağız. Bu eserin Samantha Max'i kurtarma planımıza önemli bir yeri alıyor. Yeni içerikler arasında Vulture 8 perk'ü de yer alacak. Bu yeni perk düşmanlardan ekstra loot toplamanıza olanak sağlayacak. Ayrıca de 4 tane yeni Elemental Wonder Weapon ve bu haritada hakkında çok fazla spoiler da vermiyor olacağım. Kendiniz keşfedebilirsiniz. Ayrıca de kanalımda Terminus olsun Liberty Falls haritasındaki easter egg görevleri nasıl yapacağınızı sizlere video olarak da derledim, kanalımda mevcut. Evet arkadaşlar, sezon 1 Reload güncellemesi hakkındaki bütün detaylar bu kadardı. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve güncelleme gününde de canlı yayında olacağız. Canlı yayında kaçırmayın. Zaten bildirimleri açarsanız da canlı yayın bildirimi sizlere geliyor olacak. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.